Allah Allah! Yavaş lan! Hiçbir şey yapmasam da sağa doğru gidiyor araba. Allah Allah Allah! Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. En son Outlast'tan arabayla kaçtıydık. Araba bu değildi ama yine de bunu aldım ben yolda. Öbürünü değiştirdim arkadaşlar. Çünkü Murkoff bizim hangi arabayla kaçtığımızı biliyor. O yüzden bunu aldım. Bu külüstürü aldım. Buradan da arka kapıyı açmak. Neyse işte öyle. Yani Murkoff'un en son belgelerini gönderdiydim. Bütün herkese servis ettiydim. Hey kayma. İşte en son servis ettiydim arkadaşlar. Murkoff hepimizi sikeceği için o yüzden. Açık değil mi lan mikrofona? Bu Murkoff hepimizi sikeceği için o yüzden hemen basıp kaçtık arkadaşlar. Biliyorsunuz en son bize dediler ki seni de sikecekler, aileni de sikecekler. O yüzden bu tuşa basma dediler bize. Bas ama sikecekler, onu bil dediler. Biz de basmayı seçtik arkadaşlar ve şimdi oradan basıp kaçtık. Murkoff'un anasını siktik, gönderdik. Artık bundan sonra izimizi kaybettirmeye çalışıyoruz. Öyle yani. Farklı farklı mesleklere bürünerek kendimizi kaybettireceğiz. İzimizi kaybettireceğiz. İlk başta gazeteci olarak gitmiştik. Olmadı. Allah Allah Allah. İkinci seferde arkadaşlar yazılımcı olarak hayatta kalmayı başardık ve kaçtık oradan arkadaşlar. Sağ olsun Walrider da bize yardım etti. O şekilde kaçtık. Allah Allah! Yavaş lan! Allah Allah! Yolun ortasına taş koymuş hayvan oğlu hayvanlar. Oh! Kaçmamız lazım. Murkoff bizi sikmeden kaçmamız lazım. Çok ıssız bir yerdeyiz. Burası karlı marlı bir bölge ama çölmüş herhalde burası. Baktım şeyden, hikayesinden falan baktım. Burası çölmüş. Kış zamanı gelmişim ben buraya. Outlast'ta çok zaman geçince tabii kış olmuş. Mevsim değişmiş arkadaşlar, o yüzden. Böyle yani. Şurada gözüken Allah Allah, araba sağa çekiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmasam da sağa doğru gidiyor araba. Allah Allah Allah.
Tabii ki. Ben ve mükemmel şoför becerilerimle kontrolde kalmayı başardık arkadaşlar. Öyle yani. Kaçıyoruz gördüğünüz gibi. İnşallah orada Deliler Hastanesi'nde ölmedik. Yolda kaza yapıp ölmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle bir dur, bir dur, bir dur, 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 dur. Dur sana oğlum, dur ya. Çek şunu, çek. Durmuyor araba arkadaşlar. Oh, öyle yani. Kapat. İnşallah kaçacağız. Şu arabanın tamponu bile yok ya. Dur şimdi 2 dakika ben şurada bir çövdüreyim. Şurada 2 dakika bir işeyim. Dur dur ey. Allah! Sıçtım ya. Oh. Dur şurayı sulayalım şuraya. Oh. Evet. İhtiyacı. Kardeşim işerken sıçtım yanlışlıkla ya. Kusura bakmayın, size de kötü bir görüntü oldu ama yani idare edin. İnsanlık hali yani arkadaşlar. Oğlum arkaya binme, arkaya. Hah, bin şuraya. Hah. Öyle arkadaşlar. Gidiyoruz yani. Bu Murkoff'tan kaçmaya devam. İnşallah bakalım bu yolun sonunda kaçabilirsek kaçacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz hadi. Hadi kaçtım ben. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kamerasın. Ha. Bir sonraki videoda görüşürüz hadi.
California gold rush. In the spine plus the flesh that it holds up. I'm out for mines and my wolves got it sewn up. One crow, one eagle on my shoulders, and my eyes hold the light that approaches.